Tahir abi yok mu?
Yok, dışarı çıktı.
Anne, ben eğer müsaade edersen Zehra'yı götürmeye geldim.
Nedir İsmail senin derdin? Siz daha yeni evlisiniz. Seninle Zehra'yı mutlu olsun diye evlendirdik. Nedir bu kıza çektirdiklerin?
Haklısınız anne. Ben de işlerim kötü gidince bunalıma girdim bir süre. Ne yapacağımı şaşırdım. Niyetim Zehra'yı üzmek değildi. Ben onu çok seviyorum.
Ben karışmam İsmail. Tahir sana çok kızgın. Zehra'yı da göndermeye niyeti yok. Yaptıkların affedilir gibi değil oğlum. Bebeği de istemiyormuşsun İsmail. Kendi kanından canından olan bir bebeği nasıl istemezsin? Ay biz seni hiç böyle tanımadık.
Hepsi hataydı anne. Bir bunalıma girdim. Çok pişmanım, anlayın beni. Tahir abiden de özür dileyeceğim. Bundan sonra Zehra'ya da çocuğuma da çok iyi bakacağım. Zehra, yaptığım her şey için senden özür dilerim. Senden boşanmak istemiyorum. Çocuğumuzu düşünelim. Annesiz, babasız büyümesin. Ne olur. Affet beni.
Abim ne der bilemiyorum. O seni affederse...
Birlikte konuşuruz Tahir abiyle. İster mi o da bizim boşanmamızı? Bana çok kızgın biliyorum. Ama birlikte konuşursak, ben özür dilersem o da bir büyüklük yapar artık.
Ben bir şey söyleyemem İsmail. Zehra istiyorsa tabii ki tutacak değiliz. Ama Tahir ne der bilmiyorum. Hem bu sıralarda Tahir'le konuşmasan daha iyi olur. Biraz zaman geçsin. Çok sinirli bugünlerde.
Beni affedin ne olur. Ben Zehra'yı çok seviyorum. Ondan ayrılmam. Yuvamızı yıkmayalım anne. Size söz veriyorum, değişeceğim. İnanın bana. Zehra, seni çok seviyorum. Affet beni. Affet.
Yavaş yavaş git istersen oğlum. Tahir görmesin seni şimdi. Eve gelir filan.
Tamam anne, gidiyorum. Ama siz de konuşun Tahir abiyle. Ben Zehra'dan ayrılmam. Bunu bilsin. Hoşça kalın.
Güle güle İsmail.
Senden ayrılmam Zehra. Sen benden ayrılmayı istiyor musun?
Eğer seni ilk tanıdığım zamanki gibi olursan... ayrılmam İsmail.
Eskisi gibi olmayacak. Bak seni nasıl mutlu edeceğim. Göreceksin. Seni görmeye geleceğim. Bir an önce eve dön lütfen. Seni çok özledim. İyi geceler Zehra.
Sana da.
Hayırlı işler oğlum.
Sağ ol anne. Buyur gir içeri.
Yok oğlum, alışverişe çıkacağım şimdi. Senin evde pislikten geçilmiyordu. Sanki hiç temizlik yapmamış geldiğinden beri. Dün gece aradım seni. Niye telefonu açmadın oğlum? Uyuyor muydun? Erken mi yattın?
Uyumuyordum. Ben dün gece evde yoktum. Zehra'yı görmeye gittim.
Sen ne yaptın oğlum? Niye gittin oraya? Nasıl gidersin o beş para etmez insanların ayağına?
Bak anne, sana anlatamıyorum ama benim Zehra'dan ayrılmaya falan niyetim yok. Evet, dün gece gittim. Özür diledim. Hata bendeydi. Çok üzdüm Zehra'yı.
Ay üstüme iyilik sağlık, öldürecek misin sen beni? Aklı kıt bir kadının peşinden gidiyor benim oğlum. Olacak iş değil.
Yeter anne, yeter. Zehra hakkında böyle konuşma. Ne geçecek biz boşanırsak senin eline? Hiç mi düşünmüyorsun benim halimi?
Ay bayılacağım şimdi. Ölüyorum galiba. Kalbim duracak.
Anne, başlama gene her zamanki vesveselerine.
Eğer o kızı bu evin eşiğinden sokarsan sütümü helal etmem sana. Anladın mı beni? Etmem. Anne deme bana bundan sonra.
Günaydın anne.
Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk. Nasılsın anneciğim?